Estaizu billah. Men câe bil haseneti felehu aşru emsâliha. Kim bir iyilikle gelirse, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı değil, yedi değil, sekiz değil, dokuz değil, on kat fazla en az karşılık vardır. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يُجْزَى إِلَّا مِثْلَهَا وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Kim de bir kötülükle gelirse, sadece o kötülüğün misliyle karşılık görür ve ona asla zulmedilmez buyuruluyor En'am suresi yüz altmışıncı ayette. Ve sonra Hud suresi yüz on dördüncü ayet gönlüme, zihnime, ruhuma dokunsun sizin için de. İnnel hasenat, innel hasenat, innel hasenat yuzhibnes seyyiat. Zâlike zikra lizzâkirin. Muhakkak iyilikler kötülükleri giderir. Muhakkak iyilikler kötülükleri giderir. Muhakkak iyilikler, innel hasenat, muhakkak iyilikler yuzhibne seyyiat, kötülükleri giderir. Zâlike zikra lizzâkirin. İşte bu öğüt alanlar için güzel bir öğüttür. Öğüt alıyor muyuz? Öğüt alıyor musun? Öğüt alıyor muyum? İşte çıkış yolu. İyilikler kötülükleri giderir diyor Allah Subhanahu ve Teala. Eksikliklerimiz, günahlarımız, bilerek bilmeyerek haddi aşmışlıklarımız var. Ama bak, iyilikler, tövbeler, hayırlar, güzellikler, telafiler onları giderir diyor. Öyleyse fırsat bu fırsattır deyip, bahanelere sığınıp bataklığa batıp telef olanlardan, mındar olanlar, mındar olanlardan değil, vesilelere sarılıp, gayret edip hayra vasıl olanlardan olmak için gayret edelim. Canını sıkanları hiç düşünme. İnşallah iyi olurlar. İnşallah Allah onlara da tövbeyi ve ıslah olmayı nasip eder. Olmazlarsa zaten onlar da ölecek.
Kimse kazık çakmıyor. Çaktıkları kazık da sökülüp gidiyor bu dünyada. Ya öyleyse bir daha tekrarlıyorum. Hani mıh gibi işlesin derler ya, mıh böyle nallar işlenen mıhlar vardır sökülmesin diye. Mıh gibi kaz aklına, küpe tak demiyorum. Mıh gibi kalbine işle. İnnel hasenat, innel hasenat, innel hasenat yuzhibnes seyyiat. Yüreğine işletebiliyor musun? İnnel hasenat yuzhibnes seyyiat. İnnel hasenat yuzhibnes seyyiat. Zâlike zikrâ lizzâkirîn. Zâlike zikrâ lizzâkirîn. Rabbim Kur'an'ın vahyiyle temizlesin yüzlerimizi, gözlerimizi, gönüllerimizi, dillerimizi. Nefes alıp verebiliyor muyuz? İşte fırsat var demektir. Ötesini, ötesini bırak. Daim seferimiz. İnni muhacirun ila Rabbi, eslemtu li Rabbil alemin diyen İbrahim Aleyhisselam gibi Allah'a teslim olup ona hicret etmek. Allah'a emanet olun.